Bugün çok kıymetli bir konuğum var. Profesör Doktor İlber Ortaylı kıymetli hocam. Hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk, sağ ol, şeref bana ait.
Hocam bugün aslında biz malum bu programda çok da gündemi konuşmuyoruz ama gündeme dair izleyicilerimizin daha fazla, daha derin düşünebilmelerini sağlayacak tarihsel bir perspektifi olabildiğince sunmaya çalışıyoruz. E malum haliniz Suriye'de epey gündemimizde.
Evet, çok fazla gündemde, çok fazla gündemde, çok fazla yayın var.
Bugün eğer uygun görürseniz değil mi?
Ee, insan ister istemez e, o katılmak istiyor furyaya.
Hı hı.
Ee, tarafsız konuşalım. Ee, belirli uzmanları var Türkiye'nin. Bunların bir kısmı e, asker ve kurmay kökenli.
Hı hı.
E, bunu dinledikten sonra <laughs> görüyorum ki Yandaş T V denen programlarda bile o arkadaşları kullanmak zorundalar. Çünkü e, kurmay eğitiminin Türkiye'de neleri yetiştirdiğini görüyorsunuz.
Hı hı.
Yani birkaç e, e, generalin, amiralin, albayın, emekliler belki sivil sektörde çalışıyorlar. E, dinledim ister istemez. Ben pek televizyoncu değilimdir ama yani uykusuzluk bahasına dinlediklerim oldu.
Hı hı.
E, bazılarını söylemek isterim tabii.
Hı hı.
Mesela Esat Bey bizim profesör, e, Tuğgeneral, e, gazidir.
Hı hı. Hı hı.
Sonra e, e, hakikaten çok esaslı şekilde bilgileri olanlar var. İlginç insanlar. Bunların bilgileri e, kurmay eğitiminin ürünüdür.
Hı hı.
O bakımdan ben e, askeri akademilerin böyle üniversite üniversite diye kurmaylık eğitimi vermekten çekilmesini de doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Bu on dokuzuncu asrın büyük bir reformudur kurmaylar. Sırf bizde değildir. Aynı yıllarda Prusya, Rusya, Fransa, Avusturya, Macaristan, İngilizlerin kara ordusunu gördünüz zaten, ondan sonra hiç konuşmayalım.
Evet. Hı hı.
Onlar bahri bir memleket.
Evet.
E, ve bunların çok büyük bir e, gelişime, harp sanatına gelişimleri, faydaları olmuştur. Yani onu da öldürme, öldürülme bilmem ne gibi şeylerden uzak tutarsan insanoğlu kavga ediyor.
Hı hı.
En azından o bin sekiz yüz ellilerin Solferino, Magenta, bilmem ne Magenta falan gibi savaşlardaki, Kırım Savaşı'ndaki lüzumsuz insan tahribatına varan e, şeysi kalkmıştır.
Hı hı.
Yani kurmaylık ciddidir. Ölmeden öldürme olduğu için mesela e, Rusya e, iyi yetiştirememiş kurmayı.
Hı hı.
O kadar kısa zamanda döküldüler Sivastopol'da.
Hı hı.
Çok açık.
Prusya işin başında diyelim ama birkaç sene farklı Fransa, e, Avusturya Macaristan'ı yetiştirmiş ki Avusturya çok karışık bir ordudur ve hem dövüş kabiliyeti bakımından hem de ideal bakımından çok kopuk bir ordudur.
Hı hı.
Yani etnik gruplar içeride çatışırlar subayların ve Türkiye tabii bunlara uymuş Türk İmparatorluğu.
Hı hı. Hı hı.
Onun için kurmay sınıfı çok önemlidir ve kurmay eğitimi de e, bizde çok önemli oluyor. Yani e, en hani insanlarımızın lisan bilmediği, Türkiye'de lisan bilmenin bugünkü gibi olmadığı, en de kıt zamanlarında yani kütüphane bakımından şeyden beri falan e, rahmetli Mareşal'ın <clears throat> Fevzi Çakmak Paşa'nın e, subayların okuması üzerinde çok kontrolcü bir mekanizması vardı garip bir şekilde.
Hı hı. Hı hı.
<clears throat> O bitti o tabii yani. Ve geliştiler, lisan öğreniyorlar falan. Bunu alt üst ettiler. Önce bir FETÖ olayı.
Hı hı.
E, ardından da böyle nedense böyle işte bu e, efendim herkes niye kurmay ve normal öyledir. Yani bu iş böyle olmuş. Ne, ne kadar olmuş? yüz elli sene içinde yavaş yavaş.
Hı hı.
Bunların kaybı çok büyük sıkıntılar getirmiştir. Çağdaş ordularda bile.
Doğru. Bu dünyanın bir gereği değil mi hocam? Yani bize ait bir durumdan bahsetmiyoruz.
Evet, evet yani olur mu? Orada çok önemli. Mesela yani onun için gördüm bir daha yani yazık etmişiz. İsim veremiyorum hepsini, ayıp olur.
Hı hı.
Ee, şeydir, e, veririm icabında.
Hı hı hı. Ama askeri sahayı bilen ama askeri sahanın ötesinde bilgisi olan.
Ki o, hayır tetkik ediyor yani.
Evet.
Mesela ben İsmet Görgülü'yü biliyordum. Kurmay albaydı, e, emekli oldu fakat akademi vazgeçemedi ondan.
Hı hı.
Sert mizaçlı bir e, arkadaşımızdı, bilgiliydi. Yani hocalığı da öyleydi, sohbeti de öyleydi, işini de biliyordu. Yani bu önemlidir.
Hı hı.
Bunlarsız yapamazsınız.
Hocam şöyle diyelim mi?
Şimdi mesela Vietnam'dan başladı bu çuvallama.
Hah, tam onu soracaktım.
Ha.
Yani şunu diyebiliyoruz aslında on dokuzuncu asırda tüm dünyada akademiyle askerlik bir e, haşır neşir oldu ve generalist.
Amerikan ordusunda bu fark vardı.
Heh.
Yani akademiyayı belki bizim akademiyamız anlamında kullanmadılar ama yani belliydi şimdi o kötü hırçın Patton'ın yani herifin ki askerini harcar icabında bakmaz ama taltif de eder.
Hı hı. Evet.
İşte hepsi yani MacArthur'una falan kadar yahut Britanya Akademisi öyleydi o zaman Montgomery'e kadar falan. Orada akademi değil, birisi marşal oluyor, biri beş yıldızlı general derler ama bu önemliydi.
Hı hı.
Ve bunları gördük. Bu şey sistem gerilemeye başladıkça Kore Savaşı'na.
Hı.
Vietnam Savaşı kesin o büyük bir sarsıntı yarattı Amerika'da. Yani askerliğe karşı, vatan savunmasına karşı bir gevşeme meydana geldi.
Hı hı.
Geldi. E, ben o yıllarda tesadüfen Amerika'daydım. Benim Amerika maceram çok uzun değildir yani bir master boyu kaldım.
Hı hı.
E, sonra da gidip gelmeler oldu. Gözünün önünde görüyorsun değiştiğini her şeyin, psikolojinin, değerlerin.
Askerlik toplum içinde değersizleşti bir defa.
Ha?
Askerlik toplum içinde değersizleşti Amerika'da, değil mi?
E, çok kötü.
Her şeyden evvel.
Bunlar işte diye bakıyor. Yani çok da pragmatist bir cemiyet. Yani bunlar mazide arslandılar demiyor herif yani öyle bir şey yok.
Hı hı.
İşte böyle bir ne, nedir bu diyor. Değerler de değişti. Yani Kennedy askerlik yaptı diye kazandı aslında. Önemli bir şey.
Doğru. Doğru.
Kahraman askerlik yaptı diye. Çok şüpheli de kazanacağı.
Hı hı.
Bir kere Katolik adam piyasaya çıkmış.
Hı hı.
Ee, çok öyle basbaylı olmadığı için yani onlara herkes şey bakar, arkadan bakar. Ama geçti adam Nixon'u falan, tecrübeli adamı.
Hı hı.
İkincisi bunları fazla uzatmayalım. Yani bu bir önemli bir olaydır.
Ama şey bir sorayım.
Bitti bu iş. Yani orada gördüm o yani o yetmişte yetmiş beşte bitti ya Vietnam Savaşı.
Hı hı.
Bitti yani hakikaten çok şey. Şimdi bu önemli. Bugün Suriye'ye buradan hop atladık giriş yaparak.
Atlayalım hocam ama geçerken şeyi soralım. Demek ki o kurmay sınıf coğrafyayı etüt eden, demografiyi etüt eden kurmay sınıfta bir eksilme görüyorsunuz Amerika'da.
Her bir şey, ya silahları etüt ediyor, etkisini ediyor. Yani ben sana söyleyeyim, Türkiye'de büyük bir değişim şudur bir kere. Tabipler ve kurmay subaylar ellerinde çıkan dergileri, bırakın kitapları, onu okuyan okumayan her yerde belirlidir de, çıkan önemli yergileri ne yapıp okuyup bir şekilde bilgi ediniyorlar.
Hı hı.
Bunu bu açık.
Hı hı.
Efendim yirmi tanesi biliyor da yirmisi bakmıyor bile. Olur bana ne, herkes kütüphane kurdu değil.
Mutlaka.
Ama bu böyledir.
Mutlaka.
Yani üniversitelerde kütüphanelerin işleyişine bakınız. Tıp fakültesinde insanlar hiç değilse dergiyi takip ederler, İngilizce şeyi.
Hı hı.
E, teknik üniversitede öyle olmalı herhalde.
Tabii.
Yani Celal'den tanıyorum ben çok daha ziyade o grubu.
Hı hı.
Ve şey konferansa falan gittiğinde değişiklik görüyorsun. Ve şeyler öyleydi, kurmaylar. Onun için bu behemahal Türk ordusunun eski yapısına dönmek gerekir.
Hı hı.
Çürüdüğü için giden sistem vardır. Kıskançlık zümre şeysinden, geriliminden, savaşından çıkan şey vardır.
Hı hı.
Ben böyle her yerde altla üstü yan yana geleni bilmem bir yeri eriteceğim diye şey olmaz.
Hı hı.
Yani olmaz işte, bu kadar açık bu.
Tabii. Hocam.